Medar-ı necat ve halâs yalnız ihlâstır. İhlası kazanmak çok mühimdir. Bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır.
Efendim, insan ihlası nasıl elde etmeli?
İnsan kendisini bilir. <coughs> Bir şeyi sevdin mi veya bir şey yaptığın zaman ikinci bir şey ona girmemeli. İçinde gayr olmayan, ihlas, içinde gayr olmayan <coughs> ne yapacaksan sadece onu yapmak. İçine gayr bir şey girdi mi o yapacağın işin maksadından başka bir şey. Niyetinde olsun, kafanda olsun, hedefinde olsun bir şey girdi mi o ihlas bozulur. Hulusi Bey buna çok garip misaller verdi. Yani bu çok şey, bunun illa dini bir mesele olması yok. İhlas, her şeyde ihlas var yani. Mesela diyordu ki iki adam bir bankayı soyacaklar. Anlaştılar. Yolda gidiyorlar. <clears throat> Yolda giderken diyor <clears throat> birisi kalbini bozdu. Dedi ki biz burayı soymaya soyacağız da bu paranın hepsini buna vermeyeyim ben. Bir kısmını ayrı alayım. İhlas bozuldu. Onlar o bankayı soyamazlar. Ama ikisi de ihlasını bozmazsa giderler, o işi yapar gelirler. Yani herhangi bir iş olursa olsun o işi yapmak. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek başını tek döndürmezmiş geriye. Geriye döneceği zaman bütün vücuduyla dönermiş. İhlasın tepesi bu, sonu işte. Yani kafasıyla döndüğü zaman bedeni ayrı. Kafa yalnız oraya dönüyor. O ihlas mertebesine bu ters geliyor, o kadarı bile. Bedeniyle dönüyor, her şeyiyle. İnsan kendisini bilir yani. Bir iş yaptığı zaman hiç karışık olmuyor o işte. İçinde halk olmaya.
Bunu dindarlar için, din için kullansın, içinde halk olmaya ama umumi buradaki emrettiği vasatta içinde gayr olmaya. Her ne olursa olsun, yalnız o iş, yalnız o niyet, yalnız o hedef. Başka bir şey karıştı mı o ihlas bozulur. Evet.
İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı.
Benim vazifem Allah'ın emrettiğini yapmaktır. Benim vazifem bu. Kabul olmuş, olmamış. Muvaffak olmuş, olmamış. Bunlar hiç düşünecek bir şey değil. Bunlar düşündüğün dakika ihlas kaçar. Biz emredileni yapmakla mükellefiz. Ama muvaffak olur, ama olmaz. Ama kabul olur, ama olmaz. Hani meşhur Risale-i Nur'da da geçiyor başka şekilde. Adamın birisi Risale'deki şey gayrimüslim. Bir çaresini bulmuş. Şeyhlik havasına girmiş, epeyce bir mürit toplamış. Ve müritler de gayet halis. Şeyhlerine inanıyorlar. Ve terakki ediyorlar. Bir gün müritlerden birisi bakıyor ki maneviyatta bu şeyhin imanı da yok. Müslüman değil. Şeyh diyor ki işte arkadaşlar beni anladınız şimdi. Onun için beni affedin artık. Ben kendi işime gideyim. Siz kendi aranızda birini seçin, bir şey yapın. İşinize devam edin. O müridan diyor hayır. Madem sen bizi buralara kadar getirdin, Allah'a sığınıyorlar, Allah'a yalvarıyorlar. Allah'ım sen bu adamı bize bağışla, yani biz ne diyecek? Cenab-ı Hak ona tekrar iman nasip ediyor ve o mertebeye, şeyhlik mertebesine çıkıyor. Müritlerle beraber gidiyor.
İhlas. İhlas. O adam samimiyetle bir hizmete girmiş. Gayrimüslim ama bir hizmete girmiş. O hizmette muvaffak oluyor. Hedefinde olan şeye muvaffak oluyor. Müridan da yakasını bırakmıyor. Allah'ım bize bağışla. Duaları makbul oluyor. Onu da hidayete erdiriyorlar. Onun için diyor ki müridi şeyhinin şeyhi oldu. Onu da hidayete getirdi. Yapacağın işte karışık olmuyor. Ne iş olursa olsun. Sanatta da böyledir yani. Yani soruyorsun, sanatın ne? Her şeyden anlarım. Ehli bilir ki bu adam hiçbir şeyden anlamıyor. Çünkü insan her şeyden anlayamaz. Bizim Pazarcık'ta elektrik şebekesi yapıyorduk. Maraş Pazarcık. Orada bir tane Adıyaman'da bir kardeş vardı. İşte bizden çalışıyordu, amele olarak gelmişti, çalışıyordu. İşte biraz şeyler öğrendi, elektriği, kabloyu, işte sigortayı, klemensi, yok bilmem nesini. Bazı şeylerin isimlerini öğrendi. Ondan sonra dedi ben elektrikçiyim. Gitti, orada bölge yatılı okulu var. Oraya girdi elektrikçi olarak. Birkaç ay sonra duyduk, elektriğe çarpılmış, ölmüş. Elektrikçi değil çünkü. Elektrikçi değil. Her şeyi biliyorum. Her şeyi bilen hiçbir şey bilmez. Bir şeyin ehli o, bir şeyi bil, dolayısıyla ehlini bilirsin. İmam Ali Efendimizin emridir bu. Bir şeyi bil, dolayısıyla ehlini bilirsin. Bir şey ol yani, bir şey ol. İki şey olma, bir şey ol. O bir şey sana bütün çevrendeki şeyleri öğretir, bildirir. Çevreni donatır. Ama bir şey olmazsan, hani meşhur söz ya, bir yerde olan her yerdedir, her yerde olan hiçbir yerde değildir. Onun için ihlas ile bir meselenin üzerine, bir davanın üzerine, bir hedefin üzerine kilitlenmek lazım geliyor. O işe karıştırmamak lazım. O işte bir bit yeniği olmayacak. Oldu mu orada inkişaf olmaz.
Medar-ı necat ve halâs yalnız ihlâstır. İlim, amel, takva, şu, bu, bunların hepsi sonra gelir. İhlas. Medar-ı necat ve halâs yalnız ihlâstır. Üveysel Karani'nin ne ilmi vardı yani? Hangi ilimden o tabiinin efendisi oldu? <laughs> Hangi ilimle? İlim ilmi yoktu. Ama ihlaslıydı. İhlaslıydı. Ama ihlaslıydı. Medar-ı necat ve halâs yalnız ihlâstır. İhlası kazanmak çok mühimdir. İhlası bir zerre amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Bir zerrenin eni, boyu, ağırlığı var mıdır? Yoktur. Yani eni, boyu, ağırlığı olmayan şeye zerre diyorlar ki yok yani. Yoka bir isim koymuş. Zerre. Bunu batmanlara kıyas edersen sonsuz çıkar. Hangi rakamı sıfıra bölersen böl sonsuz olur. Sıfırı kaçla çarparsın ki bir ola mesela. Sıfırı sonsuzla çarpsan yine bir olmaz. Onun için bu ihlas işin esasını teşkil ediyor. Karışıklık olmaya, karışık olmaya. Zeygul beser, gözü kaymaya başka yere. Başka yere göz kaymaya. Evet.
Medar-ı necat ve halâs yalnız ihlâstır. İhlası kazanmak çok mühimdir. Bir zerre ihlaslı amel, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı.
Emretmiş yapıyoruz. Maksat o emredeni razı etmek. Emretmiş yapıyor. Kabul eder, etmez, yazar, yazmaz, iniş yapar, çıkış yapar. Onun bileceği bir şey. Emretmiş yapıyorsun.
Hani meşhur iftar saati 3-5 dakika falan bir şey var. Resulullah Efendimiz de İmam Ali Efendimiz beraber oturuyorlar. Karpuz var. Diyor ki Efendimiz İmam Ali'ye, kardeşim ne bekliyorsun? Yesene diyor karpuzu. <laughs> Hemen alıyor ağzına götürüyor. Dur diyor, ne yapıyorsun? Saat olmadı daha. Ben saat anlar mıyım ya Resulullah diyor. Tut dedin tuttuk. Ye dersin yerim demiş. <laughs> Ben saate bakar mıyım demiş. Emir bu işte. Teslimiyet bu. Evet.
İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi.
O kadar. Sırf bir emri ilahi. Bize bu dersleri yapmak emredilmiş mi? Ha. Biz bunu yaparız. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Bize düşen bu işi yapmaktır. Bitti. Evet. Yok. Hulusi Bey Allah rahmet etsin, bir gün cemaat böyle dolu. Medresenin o katı dolu. Aynen şöyle dedi. Kardeşlerim dedi. Elbette böyle gelmeniz, buranın dolu olması beni sevindiriyor. Ama hiçbiriniz gelmeseniz, hiçbiriniz gelmeseniz, 100 sene ben gelir bu dersi yapar giderim. Tek başıma. Hiçbiriniz gelmeseniz dahi ben buraya gelir bu dersi yapar giderim. İhlas işte bu. İhlas. Evet.
İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı.
Sevap hesabı yapma. Sevap hesabı yapma. Şu kadar yaptım 10 sevap, bu kadar yaptım 100 sevap. Bunları sevap için değil, biz emir için. Emir için. Bir tane kebanlı zat vardı. Hacı Bey'in derslerine de gelirdi. Çok mübarek bir zat. O İzzet Paşa'nın orada kalabalık. O bir kaldırımdan öbür kaldırıma bağırıyor. Selamünaleyküm ve rahmetullah ve bereketuhu. Ebeden daimen. 50.
Her biri 10 ya. Aynen böyle yapıyor. Elini cebine sokuyor. 50. 50 hesabıyla olmuyor bu işler. <laughs> Bu 50 hesabıyla olmuyor. Evet.
İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı.
Şimdi askeriyede komutan rap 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 yürüyorsun. Tam çamurun ortasına geldi. Çök! Yat! Niye komutanım? Ne manası var yani burada yatmanın? Ne derler o herife? Çadır hapsi. Çadır hapsi de askeriye işi, çok antika. Hapse koydukları adam çadırın gölgesinde oturur. Cezası olmayan adam da güneşin önünde çadırı bekler. <laughs> Askeriye işi. Diyemezsin yani, soramazsın. Elbiseni o veriyor. Potinini o veriyor. Karnındaki yemek de onun. Sen neyin hesabını yapıyorsun? Yat yat. Kalk kalk. Çamursa çamur. Onu o düşünsün, sen değil. Emre itaat. İşimiz bu. İhlas bu. Emre itaat. Hiç düşünmeden, başka şey düşünmeden. Severler, sevmezler, gelirler, gelmezler. Darılırlar, darılmazlar, küserler, küsmezler. Bunlar hava. Bunları düşündüğün dakika ihlas gider. O ihlasa münafidir. Kezzap gibi, asit döker gibi ihlası bitirir o. Evet.
İhlası kazandıran, harekatındaki sebebi sırf bir emr-i ilahi ve neticesi rıza-yı ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife-i ilahiyeye karışmamalı.